Evet arkadaşlar, bugün siz istemediniz, ben çekiyorum. Bir dakika. Bugün siz arkadaşlar bunu istemediniz ama ben canım çekmek istedi. Yani özür dilerim. Arkadaşlar bugün seveceğinizi düşündüğüm bir içerikte karşınızdayım. TikTok hesabımın en derinliklerine gidip ilk videolarıma bakacağız. Her zaman olduğu gibi de ahlak, saygı, haysiyet çerçevesi içerisinde bir video olacak. En büyük temennim bu şekilde. Var ya, saçım, başım, sakalım, yemin ediyorum dağ ayısı gibi geziyorum ortalıkta. Sağ olun, siz de beni çok benimsemişsiniz. Yani yorumlarda biri de şey demiyor. Abi o saç, o sakal ne senin, ben ta amına. Şu an bakın arkadaşlar, o kadar ilklere ineceğiz ki ne kadar ilkler biliyor musunuz? 2020 zamanları, pandemi başlamış. Herkes TikTok çekiyor. Ben de çekiyorum o zamanlar TikTok. Hemen videoya geçelim. Hazırsanız ilk videomdan başlıyorum. Evet, denemede soruyla vakit kaybetmemek için boş bırakırım. Diğer soruyu çözerken arkadaki panda ne yapıyor lan? Evet. Oyunculuk. Arkadaşlar ben bu videoma 10 üzerinden 8 veriyorum. Neden diyecek olursanız ilk videoya göre 10 numara bir video. Yani bu videoda hiç cringe, hiç mis gibi de tespit yapmışım aga. Arkadaki panda da bu ne lan, çük gibi sarkmış. Arkadaki pandanın nerede olduğunu bilmiyorum. Kayboldu galiba ama onun arkasında bir tane sarışın var ya, Barbie, o duruyor. Onu zaten biliyorsunuz. Bu ne? Böyle bir şey var.
You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move.
Ben bunun aynısını yeniden çekeceğim. <laughs> Bence güzel ama arkadaşlar neden laptop ekranından telefonu laptop ekranıyla çekip ben... Olsun. O arkadaşlar olsun. O daha o zamanlar 17 yaşındayım. Burada güzel bir şey gördüm.
I got black, I got white, what you want?
Maşallah annesi ne kadar akıllı ve uslu.
Hop outside the coupe and hop up in the Phantom. No, I'm about to blow, oh, oh, ain't done.
Pek de efendi.
They try to take my floor, I take their ass for ransom.
Evet.
I know that I'm.
Oğlum ben ne kadar kaliteli videolar çekiyormuşum lan. Yemin ederim var ya, şu ankinden daha kaliteli. 10 numara tespit. Arkadaşlar burada bir tane gizli video buldum. Bu ne? Arada olur. Arada. Bu ne?
Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim.
Annemin plaj şapkası mı diyeyim? Elimdeki tesbih mi diyeyim? Annemin yine güneş göz... Bu videoya 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü bu video epik bir video. Gerçekten ben utanmıyorum arkadaşlar. Şimdi size çok çok efsanevi bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Benim duvarımda yer alan, var olan, duvarımda olan Benim duvarımı kağıt nasıl siksin? Benim duvar değil ki orası bir kere, amına koyayım gardırop. Arkadaşlar şu kodumun kağıdı var ya, bak gel. Gel şu var ya bak. Şu kağıt var ya, şunu görüyor musunuz? Bu arada bunun ters yazılma sebebi ön kamerada düz çıksın diye yani oradan da bir. He. Arkadaşlar bu kağıdın hikayesini göstereceğim size. Bu kağıt asıldığı ilk günden beri hiç değişmedi. Sadece üstüne işte şu eklemeler falan yapıldı. Bu arada 10 numara tespit. Bak 10 numara tespit, çok iyi hatırlıyorum. Biyoloji hocası herhangi bir şey çiziyordur.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking Henny.
Şimdi bir videonun iyi olduğunu nereden anlıyorsunuz? Yorumlardan. Arkadaşlar bakın. Çok doğru. Yaşandı. Lan aynısı mı olur? Bizim dershanede biyoloji hocası ressam gibiydi. Gerçekten manyak diyordu. Bizim dershanede biyoloji hocası ressam gibiydi. Gerçekten manyak çiziyordu. Çiziyordu ne ya? Arkadaşlar benim, evet, diksiyon eğitimi için bana ulaşabilirsiniz. 0531 331. Arkadaşlar kadın aynısı ya kitap, kadın neyin aynısı lan? Ben diksiyonumu sorgulamayacağım artık, yeter. Bu neymiş?
The info. I'm out of there.
Kalk git bana su getir.
I'm gone. Big rack.
Oğlum kaç yaşına geldim, kalk git kendini al.
Silk beni, silk beni kendine getir. Buna ihtiyacım var.
Ben bu videoya 10 üzerinden 9 veriyorum. Oğlum bunlar çok iyi. Bunlar inanılmaz iyi. Şu ankinden daha kaliteli. Bak mesela bu ne?
The info.
Anne şu oyuncağı alabilir miyiz?
I'm gone.
Hayır oğlum, şu an alamayız maalesef. Neyse anneciğim olsun, daha sonra alırız.
Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna
10 üzerinden 10. Okulda yürüyorumdur. Kankam gel bir sarılayım. Tamam. El ıslaktır ve tişörtümü siler. Oğlum çok iyi lan. Oğlum bir şey diyeceğim ben, bu fikirler nereden aktı? Şu an gelmiyor benim aklıma. Aha. Geldi geldi.
I look good. I look like bang.
Oğlum aynısı, Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar o idam adamdan daha çok benzediğim tek kişi olabilir Furkan Korkmaz. Teslim olmazsan en güçlü silahımı kullanmak zorunda kalacağım. Beni hiçbir şeyle korkutamazsın. Bak bak. Diksiyona, şu diksiyona, şu yazım kurallamaya bak. Hiçbir şeyi de nasıl güzel yazmışım. Doğru yazmışım. Ulan biz bu işi yapıyoruz. Arkana bak. Bir insanda hiçbir cringe video olmaz ya. Bu ne?
Just go, bro. Right now, hurry up. Hold on, do it. Yeah. Oh my God.
Gayet komik. Ben gayet gülüyorum. Siz de mi buradaydınız ya? Bunu da hatırlıyorsanız çok en old sizsiniz bu arada gerçekten bak. Bak. Bana gerçek avatarı göster, sana 100 vereyim. Gerçek avatar dedim.
Mama Village. Anne ne yapıyorsun? Çok sesli. Oğlum şuraları bir sileyim, temizlikçi gelecek, ayıp olmaz. Ulan vallahi güzel videolarım var ya. Yani zamanına ve yaşıma göre bence hiç cringe değil. Ulan be, ilk 5000 takipçi olmuştuk. O zamanın size özel video çekmiştim bak. Bak bak. Yine Mama Village ile. Direkt ne a**ına koydumun Kendalı. Direkt ne? Aa, ben de diyorum TYT Türkçem neden 12.8 net geldi. Bu ne? Selam selam, ne yapıyorsun? İyi sen. Çarpıldım mı amına bunu? Böyle bir düşme akımı vardı. Arkadaşlar biz bunu geri getirelim ya, dur. Ben bunu Fatih'le bir konuşayım da biz bu bir de şöyle bir ağlama vardı. Biz onu bir geri getirelim bir dakika. Burada gizli bir video var. Bu ne? Oğlum ben bu ne? Sorgulamak istemiyorum. İnşaat kepçesindeki dayı. <laughs> Arkadaşlar 10'da 10 video. Bu ne?
Just go, bro. Right now, hurry up. Hold on, do it. Yeah. Oh my God.
Gayet komik. Ben gayet gülüyorum. Bakın şimdi size bir şey göstereyim bak. Bak.
Oyunculuk testi.
Bizim Baldibek'le husumetimiz yeni sanıyorsunuz değil mi? Hayır. 2020'ye dayanıyor. Şu andaki tek amacım Baldibek'in evini bulup ona bir koli sosis sandviç gönderip sosis sandviçleri yedikten sonra beni puanlaması olacak. Yani sosis sandviçlerimi. Yani benim derken benim şeyimi. Şeyimi derken benim hizmet kalitemi yani nasıl. Evet arkadaşlar, videoya geçelim.
Maviler sensin.
Fatih de bu akımı getirdi amına koyayım. Dur bunu izlemeden size bir şey göstereceğim bak.
Maviler
Burada 3 tane topluluk kuralı ihlali var, görüyor musunuz? Hepsi bu amına koyduğumun Fatih yüzünden. Bu oyunculuk testini getirdi. Biz buna düet çektik abi. Sonra bu bir ban yedi, tamam mı? O ban yedi ya. Bizim tüm düetler silindi, biz de ban yedik. Senin ben amına koyayım Fatih.
Oyunculuk testi. Maviler sensin.
Maviler sensin.
Sensin.
Amına koyayım, ne oluyor? Ejderhaya dönüştüm.
Aa, sen de mi buradaydın?
Hı hı.
Adın ne senin?
Benim adım Abdülcabbar.
O elindeki ne?
Kredi kartım.
Onun üstünde bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor?
Ha, 6 5 8 9 2 5 8 3
Hı hı.
Komik adam.
1 5 9
Hı hı.
Bu Fatih vallahi komik adam ha bak.
32 30 5 9 8 3.
Hı. Arkasında 3 tane sihirli rakam yazıyormuş.
Bak hala. Bak bak.
Hemen
Bak
Ne yazıyor?
bakayım.
işte ulan. Ulan Fatih.
619.
Hı hı. Çok sağ ol, hadi görüşürüz.
Yavaştan kaç.
Ben daha komiyim. Bu ne lan? Bana gerçek bir inek göster, sana 15 lira vereyim. Arkadaşlar 10 üzerinden 29 ve gerçek inek göstermişim lan daha. Nasıl bir prodüksiyon olabilir ya? Biz bu 31 mizahına yeni başlamadık. <laughs> Bunlar da bilinsin. Bu ne? Iy tipe bak, kim bakar sana? Haha ezik.
Kötü biri miyim ben?
Evet. Evet çocuklar, kim bana suyun katı hale geçtiği zaman ne oluşunu söyleyebilir? Bu videoda çok fazla sormam gereken soru var. Birincisi, patates ne alaka amına koyayım? İkincisi, bu dans ne? Üçüncüsü, biri niye yorumlarda Kendalees bu yoruma cevap ver yoksa Monça ve Baldi ölür yalvarıyorlar şu an. 10 üzerinden 10 video. Geldi. Arkadaşlar bu arada bu videonun epikliği benim koyun yelesi gibi saçım Hüseyin çok küçük oğlum burada. Onun da ya bu videonun epikliği şaka mı? Şu geçişe bir bakın. Ya ben daha ne yapayım?
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi? Sor bakayım annene.
Yok. Sevmez.
I know you're obsessed with me.
Oğlum çok benziyorum. Vallahi çok benziyorum ya. Arkadaşlar, o çocuğu bulursanız bana haber verin. Bu ne? Pov, ejderha ile savaş, garnizonda takıl. Ne yazıyordu altta? Bakalım hangisini seçecek. Pov neymiş? Pov ruh eşinin seçimlerini yaptığı bir dünyada yaşıyorsunuz. Ruh eşimiz bizim için seçim yapacak. Ejderha ile mi savaşmamızı isteyecek, garnizonda takılmamızı mı? Biz orta çağda bir şövalye miyiz amına koyayım, bu nasıl Pov? Niye seçmiyor?
Yeah, I don't wanna fall asleep. I don't.
Olur. Olur olur. Bu ne? Ruh eşinizi bulmanıza kalan süre. Oley be, sonunda ruh eşimi bulacağım. 5 saniye sonra arkanızda belirecektir.